Salam əziz dostlar. İndi mənim amam qızı, indi mənim amam qızı ee videoda mənimlə oynayacaq. Bu ümid, indi məmələti izləyəmi, çox gözəl bir seyr olacaq. Yo bela düştü. Bela da. Yalan dedi. Şimdi aziz dostlar, ben Ümit'in emsi kızıyım. Yani e, mən, e, ümidim, bazı vaxtlar bize geldi. ya da biz onlara geldik ben videoda piştireceğim. Sizi çok sevdik. Ümid'in e, kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok sevdik. Bu arada çok da annemim kızının adı Dilek'tir. <laughs> Sağ olun. Görüşürüz. <laughs>